Manisa'da şekerlemecilerin tercihi Demirci Kestanesinde hasat devam ediyor. Türkiye'nin önemli kestane üretim merkezlerinden Manisa'nın Demirci ilçesinde özellikle şekerlemecilerin tercih ettiği kestanelerin toplanması sürüyor. Demirci'de on beş kırsal mahallede üretilen kestanenin hasadı için sabahın erken saatlerinde tarlalarına giden çiftçiler ellerindeki sırıklarla dallardaki kestaneleri düşürüyor. Bu yıl altı yüz elli ton rekoltenin beklendiği ilçede satışa hazır hale getirilen kestaneler kilogramı otuz liradan alıcı buluyor. Kestaneler başta İstanbul, Bursa ve Ankara olmak üzere birçok yere gönderiliyor ve damarsız yapısı nedeniyle özellikle şekerleme üreticileri tarafından tercih ediliyor.
Geçen yıl ilçemizde toplam beş yüz elli ton rekolte bekleniyordu. Bu yıl rekoltemiz arttı. altı yüz elli ton, yedi yüz ton civarı bir rekolte bekliyoruz. Özellikle geçen yılın üzerine bu yıl yeni fidan dikimleri gerçekleşti ilçemizde. Demirci'de toplamda bizim rakımın yüksek olduğu bütün mahallelerde kestane var. Çanakçı, Rahmanlar, Bardakçı, Söğütçük, Mahmutlar, Yarbasan, Kışlak, Minnetler, Kargın Işıklar, başta yoğun olarak yapılan köyler bunlar. Toplamda bir on beş civarı köyümüzde kestane üretilmekte. Dışarıdan çok büyük bir talep var. Özellikle Bursa, İstanbul, Balıkesir bölgesinde bizim yöremizdeki kestaneye büyük bir ilgi var. Neden? Kestanemiz damarsız, iri olduğu için şekerlemede çok iyi kullanıldığı söyleniyor.